2 yıl boyunca kaçtım kaçtım, sonunda ben de yakalandım arkadaşlar. Covid'li halimle ilk videomla <laughs> karşınızdayım. Maalesef 15 günlük karantina sürecindeyim. Zaten takip edenler görmüştür, Instagram'da falan paylaştım. Maalesef benim gibi böyle çok dışarıda olmayı seven ve işimden dolayı da aslında dışarıda olan birisi için bu karantina süreci oldukça sıkıcı geçecek. Fakat bunu tabii ki olumlu yöne çevirmeye çalışacağım. Bol bol içerik üretmeye çalışacağım. Bu da Covid'li olarak ilk YouTube videom arkadaşlar sizlerle. Şimdi bu videoda sizlere uzun zamandır Premiere'e ara vermiştim. Yine Premiere'den bahsedeceğim. Premiere'deki 5 tane harika özellikten bahsedeceğim. Bu özellikleri ben de çok kullanıyorum. 3 tanesi daha önceki versiyonlarda vardı fakat 2 tanesi daha yeni geldi ve gerçekten muazzam özellikler. Hele ki son bahsedeceğim özellik hayat kurtaran bir özellik olmuş. Şu anda beta sürecinde. Yani Premiere'in beta versiyonu yüklü olması gerekiyor. Çok yakında full versiyonuna da gelecek. Zaten orijinal Creative Cloud kullanıyorsanız beta versiyonunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Ha kullanmıyorsanız orijinalde bana lütfen crackli olarak Premiere'i nereden indiririm diye sormayın. Çünkü crackli programlara karşıyım bildiğiniz gibi. Yani ben size crackli program önersem bile bunun vebalini alamam. Hiç kimse babasının hayrına o crackleri yapmıyor. Siz crackli program indirdiğiniz zaman istediğiniz kadar virüs programı bilgisayarınızda yüklü olsun. Arka planda bir şeyler oluyor. Eğer ki imkanınız varsa Creative Cloud'u full versiyonunu almanızı öneririm. Zaten çok cüzi rakamlar. Aylık 125 liraya falan geliyor öğrenciyseniz eğer. Öğrenci değilseniz de bir öğrenci mailiyle zaten alabiliyorsunuz. Şimdi geçelim Premiere'in bu 5 harika özelliğine arkadaşlar. Bir numara otomatik sahne algılama. Şimdi elimizde şöyle bir video var arkadaşlar. Bu benim daha önce çektiğim bir videoydu. Burası neresiydi? Niğde Karagöl tarafı. Fujifilm X-T4 ile arkadaşımı çektiğim bir video. Mesela elinizde bir video var. Çekilmiş ve bitmiş video. Dolayısıyla proje hali mevcut değil bilgisayarınızda. Fakat siz bu videodan bazı sahneleri çıkarmak istiyorsunuz. Ya da bazı sahnelerin üzerinde oynamalar yapmak istiyorsunuz. Rengini değiştirmek, kısaltmak gibi oynamalar yapmak istiyorsunuz. Şimdi bunları ayırmanın çok kolay bir yolu var Premiere'de. Timeline'da gezinerek, kare kare ilerleyerek ve C'ye basarak isterseniz, yani cut tuşuna basarak buradan ayırabilirsiniz. Fakat bu uzun yöntem. Bunun yerine Premiere sizler için hazır olarak böyle bir özellik sunmuş. Bunu da nasıl kullanacağız? Timeline'daki katmanın üzerine sağ tıklıyorum. Aşağıya doğru kaydırıyorum menüyü ve burada Scene Edit Detection butonunu göreceksiniz. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir menü gelecek. Burada ilk seçenek tick olarak açık kalacak. Apply a cut each detected cut point ve daha sonra Analyze'a tıklıyoruz. Analyzing Clips diyor. Kısa bir analiz sürecinden geçiriyor şimdi Premiere. Ve gördüğünüz gibi videolarımızı böldü. Bunların her biri birbirinden farklı planlar. Bakın şuradan şuraya geçtiğimde planımız değişiyor. Buradan buraya geçtiğimde değişiyor. Ve daha sonra dediğim gibi siz istediğiniz videoları aradan çıkarabilirsiniz. Mesela burada bunu çıkarmak istiyorum diyeyim. Şuraya ilerledim, bunu çıkarmak istiyorum. Burayı çıkarmak istiyorum. Hatta bazılarını biraz kısaltmak istiyorum.
Şu şekilde videolarınız üzerinde oynamalar yapmanız çok kolay hale geliyor. Benim de sık olarak kullandığım bir özellik arkadaşlar. Sizlerin de çok seveceğine eminim. Ve geldik 2 numaraya, otomatik boyutlandırma. Eğer sosyal medyaya içerik üretiyorsanız çok kullanacağınız bir özellik olacak. Şimdi benim gibi hem yatay hem de dikey video ile işiniz varsa bazı videoları yatay çektikten sonra dikeye çevirmeniz gerekiyor. Instagram Story'de ya da işte TikTok'ta veya YouTube Shorts'ta paylaşmak için. Ve dikeye çevirdiğinizde de videolarınızdaki kişiler ya da objeleri karenin içerisinde tutmanız gerekiyor. Bunun için keyframe'lerle position'la oynayarak kendiniz manuel bir şekilde yapabilirsiniz. Fakat Premiere bunu kendisi yapıyor ve gerçekten inanılmaz kullanışlı bir özellik. Şimdi gelin bunu nasıl yapacağımıza bakalım. Şimdi böyle bir videomuz var ve bu videodan açtığım bir sekans var. Hatta şu sekansın adını değiştirelim, yanlış olmasın. Evet, şu orijinal videom, bu ise sekansım. Şimdi burada sekansın üzerine sağ tıklıyorum, aşağıya doğru iniyorum ve burada Auto Reframe Sequence var. Buraya tıklıyoruz. Burada hangi boyuta çevireceğimizi önce seçeceğiz. Ben bunu yatay bir video olarak çektim. 4K yatay bir video, yani 16'ya 9 formatında. Fakat ben bu videoyu Instagram Story'imde paylaşmak istiyorum ya da Reels'ta paylaşmak istiyorum diyelim. Bunun için Target Aspect Ratio kısmını vertical, yani dikey 9'a 16'ya getiriyorum ve Create diyorum. Şimdi bir süre bekliyoruz arkadaşlar. Burada bir analiz ediyor. Videonuzda hareketli objeler varsa onları bulmaya çalışıyor ve o objeleri tarayarak hep videonun ortasında konumlandırmaya çalışacak Premiere. Şimdi ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Evet, işlemimiz bitti. Şimdi şuradan efekt kontrole gelelim. Efekt kontrol kısmında Auto Reframe diye bir özellik olduğunu göreceksiniz. Bakın bunu kapattığım zaman önce video nasıl olacak onu görelim. Video oynatıyorum. Burada at kullanan bir arkadaşım var. Şimdi videonun dışından geldi ve dışına doğru çıkıyor. Fakat ben bu kişiyi, objeyi hep videonun ortasında tutmak istiyorum. İşte bunu Auto Reframe kendisi yapıyor arkadaşlar. Bunu açtığımda bakın ben hiçbir şey yapmıyorum. Hatta şuradaki tiki de açtığımızda bakın burada keyframe'leri görüyorsunuz. Premiere'in kendisi attığı keyframe'ler bunlar. Şimdi play'e basıp bir izleyelim. Bakın atlı videonun hep ortasında kalıyor. Az önce neredeydi? Videonun dışındaydı. Yani kadrajın dışından başlamıştı ve dışına doğru çıkmıştı. Şimdi kadrajın hep ortasında kalıyor. Benim de istediğim şey zaten bu. Ve bunu gerçekten çok iyi şekilde yapıyor Premiere arkadaşlar. Daha sonra üzerinde sizler de dilerseniz oynamalar yapabilirsiniz. Burada motion tracking kısmında da daha yavaş hareket mi etsin kamera yoksa hızlı mı hareket etsin onu da siz belirleyebiliyorsunuz. Bu da sosyal medyaya içerik üretiyorsanız çok kullanacağınız bir özellik olacak.
3 numarada renk eşleme özelliği bulunuyor. Renk eşleme de çok ihtiyacımız olan bir özellik. Diyelim ki siz bir iş yaptınız ve farklı kameralarla çekim yapıyorsunuz. Ya da aynı kamerayla çekim yapmanıza rağmen white balance'ı yani beyaz dengesini otomatikte bırakmışsınız ve dolayısıyla farklı açılardan gördüğünüz için kamera farklı bir beyaz dengesi yapıyor. Ve siz bunları montajda arka arkaya koyduğunuzda birbirinden farklı renkler olacak. Veya sizin bir videonuz var ve sevdiğiniz bir filmin renklerini o videoya geçirmek istiyorsunuz. Bunun için de bu renk eşleme özelliğini kullanabiliriz Premiere'deki. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Gelin ona bakalım. Şöyle bir videom var bakın. Ve bunun yanına da Joker filminden bir sahne aldım. Şöyle bu bir fotoğraf, bir video da olabilir bu arada, hiç fark etmez. Şu işlemi yapacağız. Bu videodaki renkleri Joker filminin renklerine benzeteceğiz. Bunu yapmak için ilk olarak renk panelini açmam lazım. Windows'dan Lumetri Color'a geliyorum. Burada arkadaşlar aşağıda Color Wheels and Match kısmını göreceksiniz. Burada Comparison View'i tıklıyorum. Bu kıyaslama ekranımız bizim. Şöyle bir kıyaslama ekranı açıldı. Sol taraftaki bizim referans alacağımız videonun ya da fotoğrafın olacağı kısım. Sağ taraftaki ise videomuzun orijinal hali. Sol taraftaki referans kısmını nasıl değiştireceğim? Öncelikle o referans videonun ya da fotoğrafın timeline'da olması gerekiyor. Bunun için şuradaki Go to Next Edit'e tıklıyorum ve bakın bu videodan sonra şu var. O yüzden referans olarak buraya aldı. Ve orijinal videom da şurası. İkisinde de 100 olduğu için burada Face Detection açık olmalı. Face Detection açıkken Apply Match diyorum ve analiz ediyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Joker filmindeki renkleri bizim videomuza geçirdi. Daha sonra siz dilerseniz buradan renklerle yine bir düzenleme yapabilirsiniz. Fakat oldukça yakın geçirdiğini söylemeliyim. Eğer bu video log olsaydı mesela daha da iyi işleyebilirdiniz. Son final hali olduğu için videonun böyle çok büyük renk değişiklikleri yapamazsınız. Ona rağmen renkleri oldukça güzel eşledi. Bu her videoda %100 çalışmayacaktır bu arada. 100 varsa videoda, iki videoda da 100 renklerini alarak onları eşlemeye çalışıyor ilk olarak Premiere ve daha iyi bir sonuç ortaya çıkardığını söylemeliyim. Dördüncü özelliğimiz bir beta özelliği. Premiere'in beta versiyonunda bulunuyor. Otomatik tonlama. Bunun için Creative Cloud'dan Premiere'in beta versiyonunu indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Creative Cloud'unuzu açtığınızda beta uygulamaları kısmında burada Premiere Pro'nun betasını göreceksiniz. Bende yüklü olduğu için zaten burada aç çıkıyor. Şu aşağıdaki kısımda yükleye tıkladığınızda beta versiyonunu bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Orijinal kullanmanız gerekiyor bunun için. Şimdi ben de beta versiyonunu açıyorum. Bu anlatacağım son iki özellik beta versiyonunda şu anda. Fakat çok yakında full versiyonunda gelecek.
Evet, yine az önceki video üzerinden bir örnek vereceğim. Bunlar zaten tek tuşluk işlemler arkadaşlar. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Renklerle böyle çok oynamayı istemeyen, çok zaman kaybetmek istemeyen ya da renk konusunda çok tecrübem yok, hani ben bir tuşa dokunayım Premiere kendisi renkleri versin diyenler için gerçekten çok güzel bir özellik olmuş. Açıkçası ben hani renklerle çok böyle ince ayar yapmayı seviyorum. Fakat işleri hızlandırmak açısından Auto-Tune özelliğini ben de kullanabilirim bundan sonra. Daha sonra üzerinde ufak tefek renk değişiklikleri yapabilirim. Burada videomuz seçiliyken Lumetri Color penceresinin içerisinde Basic Correction içerisinde bulunan Auto Tune seçeneğini göreceksiniz. Bu önceki versiyonlarda yok dediğim gibi, sadece beta versiyonda şu anda. Evet, videomuz seçili. Buradan Auto Tune'a tıklıyoruz ve işlemin yapılmasını bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemimiz yapıldı. Burada önceki hali ve sonraki halini görebiliriz. Bakın arada ciddi bir fark var. Buradaki ilk halinde renkler çok mattı. Fakat Auto-Tune'a bastıktan sonra gökyüzü mavi bir hal aldı. Aşağıdaki otlar daha rengine büründü. Buradaki değişiklikleri de görebiliyorsunuz. Bakın saturation'ı 100'den 164'e çekti. Temperature ve tint'le oynadı. Burada birçok farklı ayarı kendisi verdi. Bakın ton kısmında farklı değişiklik yaptı. Dolayısıyla siz bu Auto-Tune'u verdikten sonra kendiniz de buradan ince ayarlamaları yapabilirsiniz artık. Ve işinizi çok daha hızlandıracak ve kolaylaştıracak bir özellik olmuş Auto Tone. Bu arada deminden beri Auto Tune diyor olabilirim, ağız alışkanlığı. <laughs> Auto Tone arkadaşlar bu. Yani renk tonu olan ton. Ve 5. özelliğimiz müzik remix. Evet, bu özellik gerçekten muazzam bir özellik. Yani bu saydığım 5 özelliğin içerisindeki favorim kesinlikle bu. Bu da beta versiyonunda, daha full versiyonuna gelmedi. Fakat inanılmaz işlerimizi rahatlatacak bir özellik. Şimdi video edit ile ilgileniyorsanız, özellikle böyle kurumsal işler, profesyonel işler yapıyorsanız en çok zaman alan ve kafayı yedirten kısımlardan bir tanesi şudur. Mesela siz bir video yaptınız. Diyelim ki o videonuz 30 saniye uzunluğunda. Ve o videoya bir müzik kullanacaksınız. Fakat o müziğiniz de atıyorum bir normal bir şarkı. 2,5 dakika, 3 dakikalık bir şarkı. Şimdi o şarkıyı 30 saniyeye iyi bir şekilde denk getirmeniz gerekiyor. Bunun için yıllardır bizim yaptığımız işlem şuydu. Müziği belli başlı yerlerinden işte kırpıyoruz, cropluyoruz. İşte bas olan yerleri, dörtlük olan yerleri çıkarıyoruz, birbirine bitiştiriyoruz falan, böyle istediğimiz uzunluğa getirmeye çalışıyoruz. Fakat bu gerçekten çok uzun zaman alan bir şey. İşte Premiere'deki yeni özellik müzik remix özelliğiyle arkadaşlar Premiere bunu kendisi yapıyor. Yani mesela 3,5 dakikalık bir parçam var. Onu ister 15 saniye getirin, ister 30 saniye, ister 35 saniyeye en iyi şekilde, yani müziğin başlangıcı da oluyor müzikte ve müziğin bitiş kısmı da oluyor. Ve Premiere bunu çok güzel bir şekilde mixliyor arkadaşlar.
Şimdi bu kısma geçmeden önce sizlere kısaca bir şey göstermek istiyorum. 2 yıldır yaklaşık benim YouTube videolarımda kullandığım müzikleri temin ettiğim site artlist.io. Bu site diğer birçok telifli müzik sitesinden çok daha farklı bir site. Ben sizlere bunu önermek istiyorum. Daha önce zaten bununla ilgili video yapmıştım. Artlist.io'ya yıllık bir üyelik alıyorsunuz ve bu yıllık üyeliği aldığınız zaman içerisindeki binlerce parçadan istediğiniz kadar sınırsız yararlanabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi birçok sitede sadece parçayı satın alıyorsunuz ve ona telif ödüyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca aşağıda açıklama kısmında bir link bırakıyorum size. O link üzerinden de bir yıllık üyelik aldığınızda artı 2 ay daha hakkınız oluyor. Yani 12 ay yerine 14 ay kullanabiliyorsunuz. Bir de bunun stock footage yani stock video sitesi var. artgrid.io. Burada da inanılmaz kaliteli stok görseller var. Bunları da yine yıllık üyelik üzerinden alabiliyorsunuz. İkisi birbirinden farklı üyelik gerektiriyor tabii ki. Buraya ayrıca bir üyelik yapmanız lazım. Böyle stok videolarla işiniz varsa arkadaşlar benim linkim üzerinden aldığınızda artı 2 ayda üyelikten faydalanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim Premiere'deki müzik remix özelliğine. Az önce sahnelere ayırdığım videom üzerinden yapacağım. Mesela diyelim ki bakın bu video ne kadarmış? 1 dakika 48 saniyelik bir video yapmışım. Bu arada bu videoyu da YouTube kanalımda var. Oradan da izleyebilirsiniz. Elimde de şöyle bir parça var. Bunu artlist.io'dan indirdim bu parçayı. Bakın bu parçanın uzunluğu da arkadaşlar 4,5 dakika. Şimdi 4,5 dakikalık bir parça var. Fakat benim videom 1 dakika 48 saniye. Bu 4,5 dakikayı 1.48'e en iyi şekilde nasıl getirebilirim? Parçanın üzerine tıklıyorum. İlk olarak burada Window kısmından Essential Sound'u açıyoruz arkadaşlar. Essential Sound panelinin açık olması gerekiyor bu özelliği kullanabilmemiz için. Burada müzik katmanı tıklıyken şurada Essential Sounds'un içerisinde müziğe tıklıyorum. Ve burada Duration'ın yanındaki tik seçeneğini aktif hale getiriyorum. Bakın burada Remix'i göreceksiniz. Zaten bunu açtığınız anda otomatik olarak klip analiz edilmeye başlanıyor. Yani müzik parçası ve remix moduna geçiriyor. Şu anda hiçbir şey değişmedi. Bakın parçamızın uzunluğu hala aynı. Ben bunu tam olarak benim videomun uzunluğuna getirmek istiyorum. Videomun uzunluğu da 1 dakika 48 saniye ve 20 kare. Buraya tıklıyorum. Ctrl C diyorum. Ya da direkt elinizle de yazabilirsiniz, fark etmez. Buraya tıklıyorum, Ctrl V diyorum. Bakın parçamız 1 dakika 48 saniyeye düştü. Yani böyle çok ufak 1-2 saniyelik artısı eksi oluyor bu arada. Onu da düzenleyebiliyoruz, onu da göstereceğim. Şimdi geri alıp göstereceğim. Bakın normalde şöyle bir parçaydı ve buraya düştü. Şu aradaki gördüğünüz şu kısımlar, şu zikzak kısımlar Premiere'in kendisinin mixlediği kısımlar. Yani biz eskiden tek tek böyle keserek dörtlükleri birbirine yapıştırıyorduk ya da aradaki bölümleri siliyorduk ya. Premiere onu kendisi yaptı. Bakalım nasıl yapmış.
Evet, kesinlikle o geçiş belli olmuyor gördüğünüz gibi. Bu parçanın başı da var ve sonu da var. Peki buradan birkaç videoyu daha çıkarıyorum ben. Aradan şöyle birkaç tane rastgele çıkardım. Şimdi videomun süresi kısaldı. Ben bunu zaman girerek değil de şuradaki target duration'a kendim elimle kısaltmak istiyorum. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Yandaki panelde arkadaşlar Ripple Edit'in içerisine mouse'umla basılı tutuyorum ve burada Remix Tool'un geldiğini göreceksiniz. Remix Tool'a tıklıyorum. Şimdi müziğimin sonuna geldiğinde bakın bir nota işareti çıkaracak. Sağa ve sola ok butonu. Buradan tutup şöyle geriye doğru çekiyorum. Bakın müziğimi kesmedi. Müziğimi uygun bir şekilde kısalttı. Yine remix dedi. Biraz daha kısaltmak istiyorum diyelim. Bakın bir kere daha remix dedi. Ve bunu gerçekten muazzam şekilde yapıyor. Buradaki bakın zikzaklar kesişim yerleri, onları bir kere daha değiştiriyor. Her işlemi yaptığınızda değişiyor. Bunun altında da iki tane özellik var. Edit Length ve Features. Edit Length özelliği şu anlama geliyor. Eğer ben bunu sola doğru çekersem buradaki kesme alanlarının daha fazla yaptığını göreceksiniz. Şu zikzaklar daha fazla oluyor gördüğünüz gibi. Fakat siz şöyle bir şey isteyebilirsiniz. Mümkün olunca parçayı az bölsün isterseniz Edit Length'i uzatabilirsiniz arkadaşlar. Bakın sadece bir kere böldü burada da. Muhtemelen videonun parçanın başından bir kısmı aldı ve sonundan alıp orta kısmı komple atıp uygun yerlerinden birleştirdi. Evet, Edit Length'le bu şekilde oynayabilirsiniz. Features kısmı ise şu işe yarıyor. Eğer müziğinizde sözler varsa mesela o sözleri mümkün olunca az alsın ya da hiç almasın, sadece enstrümantal kısmı alarak bir remixlesin diyorsanız Premiere. Features'ta şöyle sağa doğru çekiyorsunuz arkadaşlar. Harmonics kısmına doğru çektiğinizde müzikte sözleri almıyor. Sadece enstrüman kısımları almaya çalışıyor. Eğer tam tersine doğru alırsanız, şu anda benim müziğimde söz yok, enstrümantal bir müzik olduğu için burada çok gösteremeyeceğim onu ama timbre kısmına getirdiğinizde ise daha çok sözleri alıyor. Yani solo kısımlar varsa parçada oraları alıyor. Bu da gerçekten muazzam bir özellik olmuş. Siz kendinize göre tabii ki istediğinize göre buradan parçayı ayarlayabilirsiniz. Evet, ben son halini bu şekilde getirdim. Gayet iyi bir şekilde remixledi müziği Premiere. Gördüğünüz gibi beta versiyondaki bu yeni ve muazzam özellikle. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu video boyunca bol bol <laughs> öksürdüm aslına bakarsanız korona olduğumdan dolayı. Fakat montaj aşamasında hepsini bunların atacağım. Yani atmış olacağım siz bunu izlediğinizde. Peki bu 5 özellik içerisinde sizin en sevdiğiniz özellik ne oldu? Lütfen yorum kısmında onları da yazın. Premiere ile ilgili daha çok video gelecek. After'da gelecek. Şimdi Final Cut kullanmaya başladım. Final Cut'la ilgili de videolar gelecek bu arada. O yüzden takipte kalmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.